Evet, yolumuz yine Litvanya'da Vilnius'a yaklaşık bir yarım saat 45 dakikalık mesafede Galve Gölü'nün kıyısındaki Trakai kasabasına düştü. Burada Karay Türkleri yaşıyor. Onların işlettiği bir restorana geldik. Restoran adı bakın Kıbınlar. Burada da kendileriyle ilgili bilgiler vermişler. Ancak çok ilginç olan şey şu. Kıbın dediğimiz bizim çiğ böreğe benzer Eskişehir'de yapılan. Yemeklerin isimlerine bakıyoruz hep beraber. Mesela burada balık çamurlada veya bakın sığır eti çok benziyor bu arada. Özellikle çoban salatası. Devam ediyoruz. Bakıyoruz neler var başka çok benzeyen. Mesela dolma var. Köy aşı var. Tutmaç var bizim mutfaklardan. Balık çanakta, yani çömlekte balık. Çobanın kavurma var. Yine çanak var. Çanak tavuk ve var. Dövülmüş ir kuskusu var. Tavuk kavurma var. Kıbın var. Tavuk tabaka var. Koyu kavurma dediği koyduğunu kavurma var. Yani hatta İmam Bayıldı bile var. İşte bizden tam 2000 kilometre uzakta böyle bir şeyi yapıyoruz.